Manzarayı gördünüz. on Aralık iki bin yirmi beş saat on dört otuz. Burhaniye'ye kadar e, otobüsle geldim. Şimdi Burhaniye Havran arasını Kızıklı üzeri yol alıyorum. Zeytinlikler içerisine gideceğim biraz sonra. Ben ne yapıyorum? Evet, yine tura çıktım. Şöyle yedi sekiz günlük bir organizasyon yaptım kendime. Rota ayarladım. Zaten kafamda olan birkaç yer vardı görmek istediğim. Yani kışın olması dolayısıyla oralara yol alacağım. Otobüsle Burhaniye'ye kadar geldim. Saat on, bir buçukta indim. Burhaniye'de bir yemeğimi yedim. Şimdi on dört otuz itibariyle de Havran'a doğru gidiyorum. Güzelliklere doğru gidiyorum. Neler göreceğiz, neler yapacağız, neler edeceğiz. Hep beraber, benimle beraber yaşayacaksınız sizler de. Burası Havran'a giden köylerin arasından geçen yol. Hep tercihim bu yoldandır. Ana yolu boş ver. Başka zaman zaten ana yoldan gidiyoruz. Ana yollara da giriyoruz tabii. Ama şimdi köy yollarından böyle yavaş yavaş gideriz Havran'a kadar. Evet, güzel rotada güzel anılar biriktirerek şu yedi sekiz günü aşacağımıza inanıyorum. O yüzden beni takipte kalın. Görün bakalım neler yapıyoruz hep beraber.
Evet, zeytinlikler içerisinde gördüğünüz gibi yol alıyorum. Dutluca sapağını da geçtim. Büyükdere, Küçükdere istikametine doğru yol alıp oradan da Havran'a geçiş yapacağım. Niye bu bölge? Niye bu tur? Niye Aralık ayında diye bir soru mu? Belki kafanızdan geçer, belki de geçmez. Ve turumun ismini merak edenler. Evet, Ege'nin kışı. Ege'de kış, Ege'nin kışı. İkisi de olur ama Ege'nin kışı daha yatkın gibi görünüyor. Turumu öyle bir isimlendirdim, adlandırdım. Gördüğünüz gibi Aralık ayındayım. Aralık ayındayız. Şu anda on altı derece hava sıcaklığıyla hareket etmekteyim saat üç itibariyle. Akşama da yedi sekize düşerse düşer, bilemiyorum. İşte Ege'de hava böyle. Yumuşak, ılık. Yani Aralık ayında e, muazzam bir hava var. İşte ben de bunu değerlendiriyorum. Akış olsa, soğuk olsa çıkar mı? Yine çıkarım. Hiç sorun değil benim için. Ve ona göre ekipmanım var nasıl olsa. Ama Aralık ayında böyle havayı da bulmuşken kaçırmayayım dedim. Size Ege'nin kışını bir göstereyim dedim. Ege'nin kışında neler yapacağız biliyor musunuz? Merak ediyor musunuz? Do- e, doğal bir oluşuma gideceğiz. Gördüğünüz zaman aa diyeceksiniz. Ondan sonra haritalarda gösterilip ama hiçbir zaman göremediğiniz bir yeri e, göstereceğim size. Yanından geçeceğiz ama hiçbir şey görmeyeceğiz. Ama haritalarda kocaman bir şey olarak gözüküyor. Zeytinlikler içinde yol alacağız. Ovada yol alacağız. Yani sulak arazide yol alacağız. Yani aslında var ya, çok güzel bir rota hazırladım arkadaş. <laughs> Şimdi tek tek anlatırsam olmaz. Bugün hedef Havran.
Kısa bir mesafe. Havran'da da bir güzel bir yerde kamp yapmayı planlıyorum. Ondan sonra yarın açılacağız ortaya. Ha, Burhaniye Havran arasını küçümsüyor mu? Hayır ya, bu güzelliğe baksanıza arkadaş. Mükemmel bir coğrafya ya. Zeytin, zeytin, zeytin. Evet. Her tarafta zeytin ağaçları var. Zeytin ağaçlarının arasında şöyle yirmi yirmi beş kilometrelik bir rotada yol alıyorum. Darısı sizlerin başına. Evet, Havran'a hoş buldun Şafak. Evet, Havran girişindeyim şu anda. Nereden? Küçükdere bölümünden, Burhaniye bölümünden giriş yaptım. Şimdi Havran'ın içerisine doğru ilerliyorum.
Havran bugün benim ikmal noktam olacak. İkindiyi geçti saat. Ee, bir şeyler alışveriş yapmam lazım sonuçta. Ondan sonra da kamp yapacağım yere doğru hareket edeceğim. Kafamda bir yer var. İnşallah gerçekleşir. Gerçekleşmezse bir zeytinliğin altına girer. Keyfime bakarım. Değil mi? Evet, Havran'ın merkezine doğru yolculuk devam ediyor. Evet, Havran'ın Havran Çayı kenarındaki kordon boyunda biraz turlayalım bakalım. İleriden çıkış yok. Biraz sonra tekrar geri döneceğim buradan. Alttaki yola geçeceğim. Vakit çok erken olduğundan dolayı sıkıntıya gerek yok. Gördüğünüz gibi Havran Çayı kenarında oturulacak e, banklar var. Mis gibi yer. Park yani. İnsanların nefes alacağı yer. İsterseniz dönelim. Evet, Havran'dan ayrıldım. Birinci gün Havran'dan ayrıldım. Alışverişimi yaptım.
Kumanyalarımı aldım, ihtiyacımı aldım. Şimdi Havran dışına doğru gidiyorum. Ee, bildiğim bir yer var demiştim. Bildiğim yer Havran dışarısında, e, İnönü yolu üzerinde Millet Bahçesi. Yeni adıyla Millet Bahçesi, eski adıyla Havran ya da İnönü Mesire alanıydı. E, düzenleme yaptılar. Millet Bahçesi oldu. Ben en son iki, iki yıl önce evet buradan Koca Seyit Köyü'ne gittim. Koca Seyit'in mezarını, anıt mezarını ziyaret ettim. O zaman burası inşa halindeydi, Millet Bahçesi yapılıyordu iki yıl önce. Bittiğini sanıyorum. Bittiyse beni bana ev sahipliği yapar. Bakalım. Bazen maraza çıkartıyorlar <laughs> böyle millet bahçelerinde. Gördes'te yaşadım o olayı. Akşam saatine vardım, yasak hemşerim dedi. Niye dedim, milletin bahçesi değil mi burası dedim. Yok abi de on ikide kapatıyoruz bu dükkanı dedi. Yani ya orasını. Ya olur mu arkadaş dedim, ben bu gece burada kalacağım dedim. Hava da kararmış vaziyetteydi. Müdür müdürü ne derken bilmem ne derken beş dakika sonra tamam abi kalabilirsin. Ya arkadaş madem milletin bahçesi, bırak istediğim gibi kalayım ya. İnşallah aynı şeyi burada da yaşamam. Yaşarsam da anasını satayım. Ne yapacaksın? Ha gördüğünüz gibi her taraf zeytinlik. Zeytinin altına girer. Geceye getirir, geçiririm. Evet, bir iki kilometre bir yolum kaldı. Millet Bahçesi'ne bakalım, Millet Bahçesi olmuş mu ve beni ağırlayacak mı bu gece? Evet, şu anda Havran'daki Millet e, Bahçesi'nin içerisindeyim. Gördüğünüz gibi giriş yaptım. Şimdi önden bir tane kapı vardı. Oradan geçtim, kapalıydı. İkinci kapı, o da kapalıydı. Zincirlerle kapanmış. Üçüncü kapı büyük kapı yani. O açıktı, girdim içeri. Benden başka kimsecikler yok gibi bir şey. Görevli görevli yok. Şöyle bir dolaşıyorum. Aynı zamanda keşif de yapıyorum. Olmuş, güzel olmuş. Tam benim kalacağım tarzda bir yer burası. Ben burada geceyi geçiririm arkadaş. Şöyle de yine de bir bakıyorum etrafa. Vallahi bisiklet yolları falan diye. Zaten o zaman yapılmıştı ya, iki yıl önce etraf yapılmamıştı. Bisiklet yolları yapılmıştı. Güzel olmuş. Hep beraber keşif yapıyoruz burasını. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Daha sonra e, tuvaletlere, çeşmeye yakın yere çadırımı kurar. İşte banklar da var. Geceyi geçiririm. Ha, gece <laughs> görevlisi varsa gecenin vakti gelir kaldırır beni. Yapacak bir şey yok.
İnşallah öyle bir çiğlik yapmazlar. Evet, burası Havran'da e, Millet Bahçesi. Eski adıyla e, Mesire alanı. Evet, burası Havran'da Millet Bahçesi. Geceyi burada geçiriyorum. Gördüğünüz gibi çadırı kurdum. Ne geleni var ne gideni var şu ana kadar. Saat herhalde on dokuz olmuştur. Bekçi de gelmedi. Ne var ne yok demedi. Bir tek ışıkları yaktılar. Herhalde gece on ikiye kadar bu ışıklar yanar gibi düşünüyorum. Genelde öyle oluyorlar. Birkaç defa da Millet Bahçesi'nde kalmıştım. Böyle gece on ikiye kadar ışıklar yanıyordu. Bana, bana sakıncası yok. Işık yansımıyor çadıra. Ben buradan oturduğum yerde ancak bu kadarını görebiliyorum. Evet, bu gece buradayım. Kovuluncaya kadar buradayım. Belki belli olmaz, kafaları eserler, kovarlar beni. Ama kovuluncaya kadar buradayım. Kovulursam da karşı tarafta zeytinlik var, zeytinliğe giderim. Evet, Havran Millet Bahçesi'nden bu kadar yayın yeter. Bugünü kapatalım. Yarına bakalım. Yarın güzel bir yere gideceğiz. Evet, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.